Merhaba, ben Mert. Bugün Begüm'le beraberiz.
Herkese merhaba, Begüm ben.
Diş hekimliği ile ilgili ilginizi çekebilecek şekilde bir şeyler anlatmak istedik. Yani çok böyle tete değil de.
Tete-tet ne demek? Bir açıklayabilir misin?
Bilmiyorum ben bu kelimeyi...
<laughs> Tete-tet bizim yani terminolojik bir şey yani başa baş kapanış demek. Dişlerin şu şekilde kapanması.
Tamam böyle şey gibi, ne denir ona?
Ne alaka? Moda mod denir ona.
Tamam pardon, çok özür dilerim. Moda mod bir şeyler anlatmayalım da daha eğlenceli bir şeyler anlatalım istedik gördüğünüz üzere. Tete işte şey ya, moda mod yani. Neyse bütün enerjim gitti ya ama...
Korona salgını hakkında ne düşünüyorsun?
Kolundaki maskeyi düşünüyorum, ne düşüneceğim? Yani öyle takmışsın onu şey gibi, enstrüman gibi orada.
O maskenin milli yeri. Biz Türkler olarak böyle takıyoruz, <laughs> tamam mı? Kimse karışamaz. <laughs> Bana bulaşmıyor.
Herkesin hayatına kimse karışamaz diyorsun. Tabii ama benim hayatımı etkiliyor ya mesela öyle taktığı zaman biri.
Sokakta yürürken böyle takanlar aslında takmamalı.
Hayat eve sığar diyoruz. Bence biraz evde kalmakta en azından bu ara bir yine bir rakamlar artıyor, fayda var. Maskeyi de böyle kola değil de yani otururken okey kola takılabilir ama en azından yürürken ya da böyle daha kalabalık bir alanda tam burunla kapatacak şekilde yaparsak süper olur. Bunu da bir biz söylememiştik zaten. Biz de söyledik, tam oldu.
Evet, ağzımızı burnumuzu kapatalım.
Evet, bugün kimden bahsediyoruz? Bugün Tom Cruise'dan bahsediyoruz.
İnternette şey yazıyor, imperfection, yani bunun bir Türkçesi var mı? Mükemmel olmayan, hani mükemmel olmayan tek bir kelime haline nasıl olur?
Siz Türkler ne diyor? <laughs> Biraz daha eski Türkçe'de kesin bir karşılığı vardır, sadece biz bilmiyoruz.
Na mükemmel, ben buldum.
Na mükemmel, evet bu adı olabilir.
<laughs>
Na mükemmel, mükemmel olmuyor.
Evet, olabilir. <laughs>
Bravo. Bu adam aslında baktığımızda yakışıklı bir adam ama hani çeşitli kusurları da var tabii.
Evet.
Bence en büyük problemlerinden biri hala boyunun kısa olması ama bilemiyorum.
Kaçmış boyu?
1.70.
Türkiye ortalaması kaç ki?
71-72 falan.
Ha, tam bir Türk.
Türkiye ortalaması bile bayağı bir dünya skalasında en yüksek şey bu arada İsveç. 1.82 erkek boy ortalaması.
Ben İsveç'e gitmiştim.
Diyorum ya, boy kompleksim var benim. Bakıyorum o yüzden.
Bizim kliniğin boy ortalaması erkeklerde <laughs> 1.80-90 falan.
Biz klinik olarak okeyiz. New York'un kuzeyinde doğmuş. Amerika'da doğmuş.
Kuzey'in oğlu.
Kuzeyin oğlu Stark'lardan bu da.
<laughs>
58 yaşında, yani aslında çok da genç değil neredeyse, abi dediğime bakmayın, babamla yaşıt neredeyse yani. Hayatı biraz hızlı yaşamış yani, güzel 3 tane hanımla mesela evlilik yapmış ve boşanmış. O küçük boyuna rağmen.
Nicole Kidman benim burada favorim. Bu kadınların içinde.
Kadınlar dediğimizde Mimi Rogers ve Katie Holmes. Okey, Tom Cruise'a dönersek.
Evet, biraz Tom Cruise'un, aynen Tom Cruise'un biraz suratındaki şeyleri inceleyelim.
Hikayemiz Tom Cruise.
Özellikle biz diş hekimi olduğumuz için dişlerine biraz odaklanacağız. Artık her sayfa falan paylaşıyor böyle ya, bunun üzerinden çok konuşuluyor.
Artık nokta koymanın vakti geldi.
Nokta koyalım, biz açıklayalım, bitirelim. Yani maskede olduğu gibi bu işte de olaya el atıyoruz. Ve şimdi bir tane görsel var. Şuraya da gelecektir zaten. Mesela bu Outsiders işte 80'lerin başı gibi bir film çekilmiş ve gerçekten ütopik bir ağız yapısı var. Kaşlarıyla beraber.
Çok da ütopik değil ya, abartma. Bir tek işte santrali, ön dişinin rengi biraz koyu. Muhtemelen bir darbe almış. Darbe aldı da bu arada.
Beyzbol topu.
Evet, aynen öyle bir şey. O dişi ölmüş.
Hep beyzbol oynuyorlar zaten.
Ah bu Amerikalılar. Nekroz olmuş. Rengi birazcık solmuş.
Nekroz ne peki? Benim TTT'den sonra nekrozu açıkla hadi.
İşte dişin ölmesi, dişin sinirinin cansızlaşması. Artık o soğuğa sıcağa hiçbir şeye tepki vermiyor. Buna reaksiyon olarak da dişin rengi koyulaşıyor. Tom Cruise da buna bir restorasyon yaptırmış. İşte dolgu olur, lamine olur, kaplama olur. Bir tane yaptırmış.
Aynen.
Fakat bu Outsiders için bunu çıkarmış.
Çıkarttırmış. Aynen.
Bence ayakta alkışlanır. Alkışlıyoruz.
Al.
Bir oyuncunun yapabileceği, saçını boyatmaktan öte, kilo almaktan öte yapabileceği şeylerden kadın olarak saçı kazıtmak herhalde.
Bence en büyük şey saçı kazıtmak. Kadın ya da erkek fark etmez. Saçı kazıtanlara ben helal olsun diyorum. O ayrı bir seviye çünkü yani.
Erkekte de. Ne var ki?
Erkekte de yani uzun saçlı erkekler de var.
Ben senin derini görüyorum şimdi saçından. <laughs>
Ya tamam benim saçım mesela Leonardo DiCaprio saçını kazıtsa aynı mı oluyor yani? Adamın böyle aslan yelesi gibi saçları var yani.
Hiç böyle düşünmemiştim.
Hep kendi açınızdan bakıyorsunuz zaten olaya. Anca bir kadınların saçı uzun olabiliyor yani. Evet, dişleri böyle bir çapraşıklığı var. Problemli dişler ama aslında galiba rolü için gayet mükemmel dişler. Tam o istediği serseriyi verebiliyor yani.
Zaten böyle şey, aynen serseri tam böyle. Hani
Hani o şey için belki de rolü almış olabilir yani. Daha düzgün bir dişi olsa belki alamayacaktı adam. Atıl kurt gibi de bir sert bir abi gibi orada. Birazcık genç tabii orada. Sonra birazcık devam ediyor.
burnunun asimetrisi belli olmuyor. Kemeri.
Kemeri mi?
Yani evet, kemerli değil mi burnu biraz?
Biraz evet. Yani burnu küçük.
Yani.
Şimdi yaşla beraber burun büyüyor ya.
Evet.
O yüzden de şu an hala küçük ama sonra mesela göreceğiz şimdi mesela. Burun gittikçe büyümüş. Hala hepimize oluyor bu arada. Azınlık raporunun galasına kırmızı halıya adam telle gelmiş. Herkes şok. Kimse görmemiş daha önce.
Elbiseler diktirilmiş, takım elbiseler diktirilmiş. Orada giydiğini bir daha giyemez yani kimse, hani sonra malzeme olur herkese. Onu giymiş, gelmiş.
Ama tel takıyor.
Tel takıyor. Mükemmel ya. Yani çok iyi bir örnek bence. Her yaşta tel takılabiliyor yani. Bunu gösteriyor bize.
Konumunuz ne olursa olsun adam Tom Cruise kırmızı halıya çıkıyor ama tel takmış yani. Hani ben tel takabilir miyim? Takarsın abi. Bu kadar yani. Daha adam takmış yani. Buna göre bir şey yok. Adam Tom Cruise olarak takmış yani hani.
Bir sürü seçenek de var. Mesela bunun üstünde seramik teller var.
Aynen.
Altında metal teller var.
Hatta mesela Begüm'ün ağzında şu an böyle şeffaf plaklar var.
Evet, bir örnek de bende var mesela.
Birkaç dakikadır konuşuyoruz.
<laughs> Hiç belli olmuyor.
Hiç anlaşıldı mı bilmiyoruz ama mesela o da yeni şeylerden, son böyle 10-15 yılda bayağı popüler oldu ve iyi ciddi sonuçlar verince tele göre bir şey bile yok.
<laughs> Evet.
Yani belki de zaten artık sadece bunları yapıyor olacağız yani. Ha ama bu adam tel takarken üst tarafa şeffaf takmış, alt tarafa metal takmış. Orada işte biraz işin...
Ben burada biraz bir şey sezdim.
Sen sezersin tabii.
Yani böyle bir şey, hani böyle bir orta yollu bir şey yap bize.
<laughs>
İşte üstü şöyle, altı böyle.
Alt üst olmasın da abime şöyle olsun hani.
Aynen, size uygun bir şey yaparız Tom Bey. Yeter ki gelin bizde yaptırın.
Tom. <laughs> Üst tarafta estetik amaçlı şeffaf yapalım.
<laughs> Çok olmasın.
Çok mantıklı bence de. Biz böyle yapmıyoruz.
Aynen.
Maliyetleri kısmıyoruz. En gerekli neyse onu yapıyoruz.
Evet. Bize Tom Cruise de gelse, herhangi biri de gelse biz aynı standartta hizmetimizi vermeye devam ediyoruz Bağdat Caddesi'nde. <laughs> Aynen 444 20 60 buradan randevu alabilirsiniz.
444.
Bizimle tanışmak isterseniz.
Hakikaten numarayı da tam söyledi. <laughs> Tel bitmiş ama kaplamalar yapılmış.
Ezberledim artık.
Şimdi bu olduğu zaman ne oluyor? Herkesin kafasında bizim abi madem kaplama yapılacaktı, bu dişler niye tel takıldı da adam onunla niye uğraştı falan filan.
Madem evlenmeyecektik, neden buluştun benimle?
<laughs> Enteresan bakış açısı, bilmiyorum, herhalde bazı problemler.
Ama evet.
Neyse. Şimdi baktığımızda kaplamalar yapılma sebebi işte hani dişler zaten çok iyi değil. Okey, hani
Asimetrisi var, çapraşıklığı var, rengi kötü, ondan rahatsız olabilir.
aynen öyle. Ama işte teller dişleri böyle ideal konuma getiriyor. Birazcık konumları düzeltiyorlar. Ondan sonra ne oluyor? O dişe kaplama yapmak çok daha efektif oluyor.
Tabii. Daha güzel sonuçlar çünkü kapanışını da ayarlıyor. Ya burada kapanışını da ayarlamışlar.
Bu arada adam gittikçe yakışıklılaşmış ha.
Şöyle maseterleri falan da yaşla birlikte genişleyince.
Onu bilerek yapıyorlarmış biliyor musun? Brad Pitt mesela bilerek sakız falan çiğniyormuş onun için. O maseter çıksın kuvvetlensin diye.
Ya. Vay vay, artık erkekler de nitelikli dolandırıcılığa başladı.
Ben de yapıyorum <laughs> falan.
Kadınların bunu hani yapmak istemesi, güzellik algısını hani böyle daha küçük yüz, daha böyle köşeli olmayan bir surata doğru ilerlemesi, ben öyle görüyorum yani hani. Ama erkeklerin de aynı zamanda oyuncu mouse'u gibi bir surat böyle.
Tamam, siz feminenleşiyorsunuz, biz maskülenleşiyoruz. Hikaye bu yani hani.
Hadi öyle.
Ya siz yapınca her şey mübah, bize geldi mi? Yok bakımlı erkek mi olurmuş da bilmem ne.
<laughs>
Kaplamaları yapılmış.
Bu arada burunda deviyasyonu var, fark ettin mi?
Aa, evet, hafif böyle bizim Karadeniz yöresine göre bir burnu.
Hayır, ya ama çok kemerli değil belki ama deviyasyonu var.
Büyük ama yani çok değil ama deviyasyonu var, okey.
Aynen. Ya bu da dişini etkiliyor.
Tabii aslında bu arada orta hat dediğimiz hikayeye etkiliyor bu da yani tamamen.
Orta hat. Yani orta hat dediğimiz şey de yüzümüzün ortasından inen dikmenin burun ucuyla ve iki dişin ortasından tam olarak geçmesi. Ama Tom Cruise'da biz böyle bir şey göremiyoruz.
Yani telle düzeltilmesine rağmen gene de görünmüyor. Ama bu bir sorun değil baktığınızda. Bu şekilde, aynen bu şekilde tıbbi olarak da bitirilmiş olabilir.
Ya kimse anlamıyor ki.
Hani bunu yaşayan insanlar da.
Ya mecbur kalmışlardır muhtemelen. Çünkü zaten ayarlayabiliyor olsa adam ayarlar yani, niye ayarlamasın? Ama
Evet ama böyle bakınca çok garip gelmiyor mu?
bunu bayağı tespit etmeniz lazım. Ya oturup böyle aa bu adamın orta hattı şöyle mi? Yoksa dışarıdan bakan biri bunu anlamayabilir yani.
Tabii zaten artık sosyal mesafe 2 metre desek, evet şöyle bir kol mesafesi kadar. Oradan anlaşılması zor. Yani böyle dibine kadar
Maske takıyor herkes zaten. İyi ya bence. Bence bu arada başlangıca göre geldiği sonuç çok iyi.
çok büyük yol kat etmiş aynen ama bu emekle <laughs> alın teri, kan, gözyaşı bu şekilde bitirmiş.
Çok net. Çok iyi. Alın teriyle, zamanla. Hollywood Smile tabiri buradan çıkmış olabilir. Yani artık bu adamla, belki daha öncesinde de vardı da bununla beraber iyice popüler olmuştur. Çünkü aslında baktığınızda bayağı sıralı, düzgün beyaz dişler var böyle.
Evet, sonuç olarak.
Gayet hoş. Birazcık Tom Cruise'u gömdük. Birazcık övdük. Hani artık birazcık kendimiz de gömmüş olduk. <laughs> Tamam. Mesela merak ettiğiniz bir şey varsa bence yorum atabilirler. Hani ya biz şu hanım ya da beyi merak ediyoruz mesela. Hani onunla ilgili video da çekebiliriz daha sonra. Biz onu inceleriz, değerlendiririz. Ondan sonra bunu da aktarırız size. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum ama ne diyorsun?
Evet, her türlü öneriye açığız. İncelemek istediğiniz, hakkında dedikodu yapmamızı istediğiniz herhangi bir ünlü varsa yabancılardan. Çünkü Tom Cruise'un ben bize hani herhangi bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. <laughs>
Tabii yani lokal sanatçılar değil, daha yabancı olursa <laughs> bizim de başımız çok ağrımaz böylelikle.
Evet, bugünlük Tom Cruise'u inceledik.
Evet, Tom Cruise'u inceledik. Bugünlük bu kadar bizden. Görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler diliyoruz. Maskenizi takın lütfen.
Evet, evde kal hashtag.
Hayat eve sığar. <laughs>